İstiyorum. Kanalda göremiyorum. Anonstan itibaren canlı yayını başlasak çok güzel olur.
Alkış fightlarına, geleceğin yıldızlarını, geleceğin şampiyonlarını ringe çıkartmaya devam.
Sesim geliyor mu abi rejide? Canlı yayın görükmüyor şu anda. Şu anda canlı yayın görükmüyor. Batuhan, canlı yayın ikinci linkini başlatmamışlar ya. Evet, ikinci maçımız mavi köşe. Evet. İkinci maçımız İsmail Oktan ve kırmızı köşede OĞUZHAN Konukçu. Bunlar genç yetenekler, bizim geleceğimiz belirli. Burada kendilerini ispatlayanlar, gösterenler üst maçlarda, milli takımda kendini, kendini görebilecek. Evet. İkisi de mesafeden, evet, tam da onu diyecektim.
Çok yakın dövüşüyorlar. Onu fark et.
Mesafe vermiyorlar.
Evet.
Evet.
E, Mavi köşe e, biraz baskın.
Evet, sadece boks maçı gibi geçiyor ama tekme ekleyen kazanır.
Hı hı.
Kickboksçular bence bunun çok hatasını yapıyor amatörde. Arda arda yirmi tane yumruk atmak sizi yorar. Çünkü bunun üçünü dördünü puan basıyorlar. Kesinlikle bana göre her üç bokstan sonra bir tane tekme ya da boksu surata yaparken bir tane body shot atmalarını öneriyorum.
Evet. Hı hı.
Taktik vermiş olurum.
Kickboksta, kickboksta bu gerçekten çok önemli. Bunu ben çünkü Dünya Kupası'nda yaşadım. O yüzden evet, maç devam ediyor. Tekrar devam ediyoruz. Mavi, mavi köşe dediğimiz gibi evet, boksta biraz salladı şu an. Ee, böyle giderse tabii yorulmazsa hemen bitebilir ama bitmeyebilir. Hiç belli olmaz.
Kardeş, ayrı bir link olarak açmamışsın. Devam ediyor. Atsana, başlıklar değişecek. Sıfır ama başlık Ömer'e
Evet,
Atsana bana her maçın linkini at. Bir de anonsörü az beklesinler öyle. Tamam. Evet, güzel.
güzel.
Mideye bir şat attı.
Mavi köşenin boksu güzel.
Güzel. Mideden güzel yakalıyor aslında ama tutma gibi problemi var.
Evet, tekmeyi tuttu.
Sanırım Muay Thai kökenli.
Evet, Mersinli olmasının da avantajı tabii.
Evet. Evet, bir dönemin bir dönemin e, Türkiye'nin Tayland'ı denilen yer Mersin'li ama tabii şu anda tüm Türkiye'de Muay Thai çok güzel icraat ediliyor.
Evet, kesinlikle.
Evet. Evet, şu anda hızlı başladılar ama bir maç. O güzel bir limback yaptı, geriye doğru kaçış.
Sanki evet, güzel.
Evet. İki tarafta güzel kırışıyor. Hop. Evet, yine ayaktan tutuyor ama low kick olduğu için tutamadı mavi köşe.
Hı hı.
Son on saniye e, dongu geldi ve on saniye doldu.
Güzel.
Biliyorsunuz tak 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 ses geldiği vakit son on saniyeyi bildiriyor.
Evet.
Yine e, dövüşçü olmayıp da bu işi izleyenlere bazen bilgisi olmuyor, bana soruyorlar. Mesela Türkiye Kickbox Şampiyonası'nda Şey sormuşlardı YouTube kanalında. Hocam neden sünger atıyorlar diyor. Ben de onu evet ilk zamanlar Muay Thai.
Onu ben de evet.
Şimdi aynı anda dört tane ring kurulduğu için e, mesela gong sesi karışıyor.
Hmm, gonglar karışabiliyor.
Mesela çok gerçekleşiyor.
Evet.
Gong diyor. Yandaki maç devam ederken geri dönüp diyor köşeye.
Hı hı hı. Hı.
Hayır, sizin gongunuz değil diyor. Bunun önüne geçmek için de Dünya Kickbox Federasyonu W A K O, yani amatör yönetmeliğe göre sünger atıyor.
Tabii bu uygulama sadece amatör şampiyonalarda.
Kesinlikle.
Evet. Mesela şu an bu, e, bu profesyonel bir kickbox gecesi ve sadece gong çalınıyor.
Çünkü
Evet, benim de çok garibime gitmişti ama bunu öğrendikten sonra ben de mantıklı buldum. Çünkü köşeyi bile duyamıyorsunuz kalabalıktan. Gongu duymak çok çok daha zor.
evet. Birinci rahatı nasıl buldun? Ben o sıra bir e, telefonla ilgileniyordum.
Ee, mavi köşe iyi başladı ama e, sonlara doğru e, böyle bir ortaya a- a- geldi maç. E, kırmızı köşenin bir baskısı oldu. Ama son saniyelerde yine mavi köşe biraz daha net boks vurdu. E, ama hem tekme hem boks olarak bakarsak kırmızı köşe e, daha aslında istikrarlı gidiyor maçta.
Oo, çok güzel bir mavi köşe aparkat vurdu.
Evet. Dediğimiz gibi boksunu
Evet, İsmail Oktan boksunu böyle çok görerek buraya. Şu anda da sağ direkt kroşe karışımı.
evet gerçekten güzel vuruyor. Yaşına göre güzel boks yapıyor. Tebrik ederiz.
Çok güzel.
Ama yumruk da vurması lazım işte. Ay pardon, tekme de vurması lazım.
Evet. Tekmede vurması lazım. Çok fazla boks yapıyorlar.
Evet.
Arkadaşlar biz boks yapmıyoruz. Kickboks yapıyoruz kesinlikle. Evet. Çok güzel gardı değiştirerek bir sağ kroşe vurdu kırmızı köşe. Gördün mü?
Evet, evet gördüm.
Evet, ben maçlarda bu şekilde e, tekniklere çok önem veriyorum. Böyle bir şey yapıyorsa hoşuma gidiyor.
Hı hı.
Evet, alta bir teknik geldi.
Evet, devam.
Evet, ne oldu? Evet, durdu. Normalde tabii böyle kafasına göre durduğu için hakemin sayması gerekir.
Bence de uyarması lazım ya da saymaktan ziyade evet.
Bunu çok yapıyorlar. Şu anda köşeye gitti. Hiçbir şey yok aslında. Bu
Kaskını sonuçta kendisi de düzeltebilir eliyle.
evet, orta hakem orada düzenleyip e, çevirebilirdi.
Evet,
Evet.
güzel.
Bu arada YouTube kanalımızın online mağazasını ziyaret etmek isteyenler Instagram'dan Anti Fight Shop, e, web sitesi olarak da w w w nokta antifight nokta shop adresini ziyaret edebilir. Eldiven, korumalık, bandaj, bütün dövüş sporları ekipmanlarını bulabilirsiniz.
Güzel, çok iyi.
Bizlere destek olabilirsiniz.
Kırmızı köşe çok iyi kombinasyon yaptı.
Evet, bu arada ooo, çok güzel bir kroşe.
Evet. Aynısını mavi köşe yaptı. Sen yaparsın da ben yapmaz mıyım dercesine.
Zaten yenilerin en büyük güzelliği bu. Yani güzellik şu ki
Bence bu arada teknik olarak çok güzel bir maç. Ben ikisini de çok beğendim açıkçası. Ve yaşları daha çok küçük.
güzel.
İstikrarlı bir şekilde devam ederlerse spor kariyerlerine güzel yerlere geleceklerini düşünüyorum.
Biz de
Güzel.
Daha iyi yerlerde görmek isteriz sporcularımız tabii ki.
İnşallah. Evet.
Düşünsenize yani burada yorumladığımız Masar'la Efe'yi, Masar'la Ömer'i bir on yıl sonra Glory'de izlediğimizi.
Evet.
Gurur olmaz mı?
Kesinlikle. Yani biz de burada, evet, bu arada mavi köşeye hakem saydı.
Sayıyor.
Evet.
Bunu amatörde de çok yapıyorlar. Çocukların kondisyonu ya da ağır darbelerden dolayı problem yaşıyor.
Hı hı.
Kaskı ve malzemeyi bahane ediyor.
Evet.
Uyanık hakem bunu yemiyor işin gerçeği.
Hı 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 hı. Öyle de olması lazım açıkçası. Evet. İkinci raundu tamamladık.
Evet, ikinci roundda saydığı için profesyonelde round gidiyor. Normalde amatörde e, Muay Thai kurallarında round'ın bir önemi olmuyor.
Hı hı. Evet.
Kickbox'ta saydırdığım vakit birer puan düşüyor ama profesyonelde e, ona sekiz round giriyor arkadaşlar, bilginiz olsun.
Round gidiyor. Evet. Bu vesileyle ilk round ortadaydı bence. Ee, ikinci roundu kırmızı köşe kazandı. Ee, tabii kırmızı köşe biraz daha avantajlı, maçı kazanmaya çok daha yakın. Bakalım son roundda neler yaşanacak. Merakla bekliyoruz.
Evet Bedia, altı kere Muay Thai Dünya Şampiyonu oldun.
Evet.
Sen de bu şekilde o dönemler imkan yoktu sanırım, doğru mu? Şu anda e,
Vardı aslında. Ben de e, sekizinci sınıfa giderken ilk profesyonel maçıma çıktım ve kendimden yaş olarak çok büyük biriyle dövüşmüştüm ve kazandım onu. Kimse kazanamazsın demişti hatta. Benim ailem de dahil ama ben kazandım. E, burada olmamın <laughs> en büyük nedeni de oydu sanırım.
evet, senin zaten bir hikayende şey tekvandodan gönderilmişsin. Evet, üçüncü round hızlı başladı ama tabii yorulduklarından dolayı sarılmaya da başladılar.
Evet. Sarılmalar biraz daha fazlalaştı tabii ki. Şu an kırmızı köşe sarılmayı bir tık daha fazla yapıyor. Ama bence yapmaması lazım çünkü maçı kazanmaya o daha yakın. Ee, bunu değerlendirmesi lazım ve hakem de uyarıyor. Bence haklı bir uyarış tuttuğu için.
Hayır, şu anda tuttuğu için tuttuğu için bir puan düşürüyor.
Aa, evet. Bir puan düştü.
Evet, bir puan düştü. Maç şu anda ortada aslında.
Evet, şu an tam olarak ortada.
Şu anda bir matematiksel hesaba döndü çünkü. İkisi de güzel dövüşüyordu.
Evet, evet.
Bir say kırmızı köşe maviye saydırdı. Kırmızı köşe o zaman mavi köşe puan düşürdü.
Mavi köşe puan düşürdü.
Evet.
Hı hı.
Sürekli dönüp köşede konuşması da iyi bir şey değil.
Çok keyifli bir maç gerçekten.
Ama tabi bu heyecan şu anda herkesi matematiksel bir e, denkleme de soktu ne yapacak diye.
Hı hı.
Evet, halen yoruldukları için sarılıyorlar.
Evet.
Tabii ikisi sarılmıyor. Vücut vücuda veriyor. Akıllıca bir hareket. O güzel.
Evet.
Evet. İkisi de puanları topluyor. Evet. Break komutu geldi. Break komutu nedir arkadaşlar? Dövüşürken hakem müdahale etmeden breakler. Bir adım geriye çekilirsin ve e, aktiviteye devam edersin. Yumruk ya da tekme atmaya.
Tekrar. Evet, maç durmuyor bu şekilde. Böyle olduğu zaman dediğimiz gibi bir adım geri çıkıp tekrar devam ediyoruz.
Evet. Break dedi, ayrıl dedi. Devam etmeleri lazım. Aslında break ayrıl değil. Ayrıl, devam et.
Evet.
Tabii bu alt maçlarda olsun, birçok Türkiye şampiyonu olsun, yeni hakemler de oluyor. Kendilerini geliştiriyorlar.
Hı hı.
Çünkü biz nasıl dövüşerek maçta tecrübe kazanıyorsak hakemlerimiz de maç, maç yöneterek e, tecrübe kazanıyor.
Hakemler de o şekilde. Hı hı.
Evet, yoruldular. bir iki sol sağ.
Güzel.
Evet.
Son on saniyeye girdik.
Son on saniye komutu geldi.
Güzel bir kroşe.
Evet.
Evet. Bunu yiyen mavi köşe daha da bir saldırdı.
Evet, bu maçın sonucu açıklanacak. E, maç şu anda ortada.
Evet. Merak ediyorum. Evet.
Ben de merak ediyorum.
Ben bir e, karar veremiyorum. Gerçekten e, öyle bir maç oldu yani. Bakalım kim kazandı.
Evet. Evet, bakalım sonuca. Köşede bir tarafta Mersin ilinden OĞUZHAN Konukçu, diğer tarafta İsmail Oktan İstanbul ilinden. Bakalım kim kazandı? Evet. Köşesinde Samet var. Bonus kafa gördüğünüz gibi. Evet. O bu gece üst maçta dövüşecek. T V sekiz buçukta izleyebilirsiniz. Tabii arka köşesindeki Ünal Alkayış da dövüşecek.
Evet.
Evet. Gördüğünüz gibi hem öğrencisi var hem gece kendi dövüşüyor. Bence güzel bir gurur.
O da çok güzel bir duygu onun için.
Kesinlikle katılıyorum.
Evet, bakalım.
Bakalım evet. Şimdi sonuç açıklanacak. Kazanan köşeyi evet kırmızı köşe olarak açıkladılar. Evet. Saydırılması buna bence büyük bir etken.
Kesinlikle.
Yani ama bence iki tarafta sonuca çok takılmaması gerekli. Yani bu işlerde devamlılık çok önemli.
Evet.
Zaten alt maçların amacı sporcularının gelişimi, tecrübesi. Bu müzikli ortama, ışıklı ortama.